İşte burası.
Güzel. Araba işini ne yaptın? Halledebilecek misin?
Bu sefer tamam abi. Hiçbir sorun çıkmayacak. Zaten akşam Bebek'te Fener alayı var. Yalnız o şeyi ne yapacağız abi?
Boş ver. Ne olacaksa olsun. Cevher ev gösterisi akşam haberlerine yetişse bari. Mısır patlatıp seyrederiz. Rafet, evde mısır var mı?
Yoksa bile aldırırız abi.
<laughs>
Güzel bebeklerim. Siz benim nefesimsiniz biliyor musunuz? Böyle ben sizin yanınızda böyle ferah ferah güzel güzel nefes alıyorum. Acaba ne var bunlarda? Ha? Bana bir anlatın. Acaba sizde bu kadar sihirli olan ne var bana bir anlatın anneciğim. Bebeklerini öp kokla. Ne kadar derdin tasan varsa hepsi dağılsın. Memo. Bugün anneciğinin canı çok sıkkın biliyor musun? Böyle göğsüne sanki bir öküz oturmuş onun. Onu kaldıramıyor bir türlü. Ne yapacağını bilemiyor. Böyle yakamı, paçamı, böyle her tarafımı yırtası var. Allah diye bağırıp koşasım var ortalıklarda. Ne yapayım ben? Bana bir söyle ne yapayım anneciğim? Ha? Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz bakayım? Anneniz kafa mı ütülüyor biraz? Siz ona hiç takılmayın tamam mı? O böyle var yoğa canını sıkar.
Varıyor ama. Ne yani? Sanki ortada hiçbir problem yok. Ben kendi kendime mi problem yaratıyorum Kerim?
Hayır tabii ki problem var. Ama tedbirliyiz işte. Bak sen ne yap biliyor musun? Sen biraz gel benim kucağıma. Ben de çok iyi gelirim. Gerçekten. Kullan beni ya. Hadi bakalım.
Kerim ne yapıyorsun ya?
Bir faydalan benden. Hazır fırsat varken gel bakalım şöyle.
Ya Kerim dur.
Gel. Ne?
Dur çocukları ezeceksin arada anneciğim.
<laughs> Ya. Ya bir şey olmaz çocuklara ya. Ne olacak? Ya böyle bir şey yok ama nüfus gittikçe artıyor ve ben sizin yüzünüzden kadına ulaşıp sarılamıyorum bile. Kreşe döndü burası. Olmaz ama. Tamam artık biraz müsaade edin. O benim tamam mı? Benim o. Gel bakalım.
<laughs> Ya Kerim delirdin herhalde. Bir şey söyleyeceğim. Ezeceksin kızımı.
Ne?
Ezeceksin.
Ya tamam bir şey olmaz ona. Bir şey olmaz. Değil mi babacığım? Bir şey olmaz. Demir düğümü o. Demir o. Oh. Memo.
Bak sen de yakışıklı bir oğlansın belli. Baban da yakışıklı. Ama bu kız da çok güzel bir kız ya, değil mi?
Çünkü anası çok güzel canım.
Evet. Öyle.
<laughs>
Sizi yemeğe bekliyorlar.
Ha e, tamam. Tamam Ayşe'cim e, sen düğmeyi al Kerim. Gel bakalım.
Hadi bak. Haydi bakalım babası.
Gel bakalım. Gel bakalım. Abi oldu benim oğlum. Kendisi yatakta ne bileyim o bocuk. Bocuk aferin. Hadi bakalım.
Siz çıkın, ben geliyorum.
Tamam. Gel gel gel.
Efendim?
Ya Kerim, sen Filiz'le ne konuştun ya? Nereye gideceksin sana söyledim mi? Ya Hülya lafı kaynatmışsın işte belli, ben anlıyorum. Ama sen bana söyle, ne konuştun ha?
Yok ya, hiçbir yere gitmiyormuş, yalan söylemiş. Mehmet'i getireyim diye uydurmuş.
Ya Allah'ım, ya ben gittim eve baktım. Kapının önünde ne güvenlik var, ne arabası var, ışık yok. Arıyorum telefon açmıyor.
Hadi ya. Hali bana da bir garip gelmişti açıkçası. Böyle yerli yersiz ağladı, duygusal duygusal veda etti biz giderken. Hiçbir anlam veremedim. Açıkçası oğlanı da bir an önce götürmek istedim oradan. Bence içmeye başlamış. Yarın uğrayıp bilgilenmeyi düşünüyorum. Nereye gitti ki bu şimdi, hiçbirimizin haberi yok. Yakın çevrede bir yere gitse herhalde güvenlikler falan olur.
Ya bilmiyorum ya. Ya vallahi bir acayip oldum ha. Kafama böyle kötü kötü şeyler geliyor. Kerim, biz bu kızı nasıl bulacağız?
Yani yirmi dört saatten önce emniyet hiçbir işlem yapamaz. En iyisi ben bir adam göndereyim de eve döndüğünde haberimiz olur. Sen de şu arkadaşını ara, havaalanlarına falan baksın. Çıkış yaparsa haberimiz olsun. Bak Hülya'ya sakın hiçbir şey söyleme, çok gergin zaten.
Ya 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 tamam, ben bir şey söylemem. Ee, o ben de tamam, sen merak etme. Hadi hadi bıy bıy. Filiz, wo bist du? Bist du im Urlaub? Warum weiß ich nichts darüber? Ruf mich sofort an oder ich mache bei der Polizei eine Vermisstenmeldung.